Gece Güzelliği Onur Caymaz iki bin on yedi yılında Kırmızı Kedi Yayınevi tarafından yayımlanmıştır. Yazarın iki bin sekiz iki bin on yılları arasında yazdığı öykülerinden oluşmaktadır. Hayatın içinden seçtiği insan tiplerine ait melankolik hikayeleri akıcı bir dil, abartıya kaçmayan gerçekçi bir anlatımla sunmaktadır. Sokakların bilindik hikayelerini etkileyici bir şekilde satırlara dökmektedir. Çoğunlukla İstanbul sokaklarında gezdiğimiz öykülerde Sait Faik Abasıyanık'tan izler gördüğümü ifade etmek isterim. Yalnızlık, bağlılık, hasret, hatıraların unutulamayışı, toplumsal alışkanlıklar, dışlanma, ötelenme, hor görülme, sevgi, insanların birbirine sahip çıkması, bağrına basma gibi temaları içermektedir. Yazarın keskin zekasının bir göstergesi olarak kitap içerisinde dikkat çekici benzetmeler ve yerinde tespitlere rastlanmaktadır. Hüzünle okuduğum kitabı hikaye seven okuyuculara kuvvetle tavsiye ederim.